Bakara Suresi iki yüz kırk yedi. Şeytana Allah'a sığınırım. Allah size Talut'u melik olarak, kral olarak, lider olarak gönderdi. Yani Mehdi. Mehdi'ye işaret ediyor. Bak kardeşim hayrettir. Bir tane ebcedi var. bin dokuz yüz yetmiş dokuz, Hicri bin dört yüz veriyor.
Maşallah.
Çok acayip ya.
Maşallah.
Sadece Mehdi'nin tarihini veriyor. O kadar. Başka yok. Ya Talut kıssası bir tane. Bir, bir kraldan, bir liderden bahsediliyor ki direkt Mehdi'yi anlatıyor inşallah. Mehdi işareti bak. Allah size Talut'u melik olarak, yani Mehdi olarak gönderdi. Şeyleri bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Hicri bin dört yüz. Net. Bak yobazlar kaldıramıyorlar onun liderliğini o devirde. Biz hükümdarla ona göre daha çok hak sahibiyiz diyorlar. Daha çok ilim var bizde. Hocalar var, alimler var. O kim oluyor diyorlar. Haşa. Bir de mal sahibiyiz diyorlar biz. Yani mülk sahibiyiz, imkan sahibi, siyasi gücümüz var, imkanımız var. Biz varken ne alaka diyorlar ya. O niye ona oluyor ki diyorlar. Peygamber diyor ki, o şöyle demişti. Doğrusu Allah size onu seçti. bin dokuz yüz doksan altı tane veriyor.
Maşallah.
Ya kardeşim hayrettir ya. Bak. Doğrusu Allah size onu seçti. bin dokuz yüz doksan altı. Allah kime dilerse mülkünü verir. bin dokuz yüz seksen dokuz.
Maşallah.
Allah'ın rahmeti geniş olandır, bilendir. iki bin otuz altı. Ayet bak peş peşe. Mehdiyet'in tarihini veriyor Kur'an adeta. Ebced'de peş peşe ama. Ve tabutun, kutsal sandığın bulunmasından bahsediyor Allah burada. Ki Mehdi çıkaracaktır biliyorsunuz. Onun hükümdarlığının belgesi, Mehdiliğinin belgesi size tabutun gelmesi olacaktır. Allah diyor bak Kur'an'a, tabutu sekine, kutsal sandık.
Evet.
Hazreti Musa'nın sandığı. Onda Rabbinizden bir güven duygusu ve huzur, kalbinize bir ferahlık ve huzur, iman güvencesi gelecek diyor. Kalbiniz rahatlayacak diyor. Mehdi tabutu getirip Mescid-i Aksa'nın önüne koyunca bütün Hristiyan ve Müslüman kitle olduğu gibi Müslüman oluyor. Çok büyük bir kitle Müslüman olur diyor Peygamberimiz. Mehdi devrinde. Daha Mehdi devrinde İsa Mesih çıkmadan tabutu görmeyle.
Tabut-u Sekine, o kutsal sandığın olsa. Musa ailesinden ve Harun ailesinden, bak çok manidar. Musa ailesinden ve Harun ailesinden arta kalanlar var, eşyalar. O sandığın içinde duruyor diyor Allah. Onu melekler taşır diyor, melekler koruyor diyor Allah. Şu an saklı bu sandık, muhafaza oluyor. Eğer inanmışlarsanız bunda şüphesiz sizin için bir delil vardır. Neye delil var? Mehdi'nin hak olduğuna, İsa Mesih'in hak olduğuna İnşallah.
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 O devirde de Allah Cenab-ı Allah delil olarak gösteriyor tabutu.
Maşallah.
Tabut-u Sekine'yi. Musa ailesinden ve Harun ailesinden arta kalanlar var. Dolu içi. Bir kase manna, kapalı, orijinal manna, o devrin mannası.
Maşallah.
Hazreti Musa'ya gelen o tabletlerden bir tanesi, bir parçası. Hazreti Süleyman'ın asası, parçası ama parça olarak var.
Evet.
Bütün değil. Gömlekleri, kıyafetler, çok fazla kutsal emanet onun içerisinde. O sandığın bir özelliği de bozulmayı önlüyor. Allah öyle bir mucize meydana getirmiş.
Maşallah.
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 Bozulmuyor içindeki maddeler. Zaten bozulacak gibi malzeme de değil onlar. Yani çürüyecek gibi malzeme değil. Çünkü manna zaten bozulacak bir şey değil. Alenen Mehdiyet anlatılıyor. Alenen. Bak daha doğrusu Allah size onu seçti. bin dokuz yüz doksan altı. Bir tane tarih var. Mehdiyet'in en zorlu yılları inşallah. Şeddeli iki bin kırk, e, iki bin yirmi yedi veriyor. iki bin yirmi yedi tarihine. O da dünya hakimiyeti inşallah. Allah kime dilerse mülkünü verir. Mülk de, yani dünya mülkü. Kime verecek? Mehdi'ye inşallah. Mülk hem siyasi güç hem mal. Her şey anlamına gelir. İnşallah. Allah rahmeti ve günü, gücü geniş olandır. Bak Allah size Talut'u melik olarak gönderdi. Kral olarak, Mehdi olarak gönderdi. Net tarih bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Açık bak. Yobazlar bak o zaman da bir türlü hazmedememişler o devrin Mehdi'sini. Diyorlar ilim bizde, irfan bizde, mal bizde, mülk bizde, siyasi güç bizde. O kim oluyor diyorlar ya, Talut nasıl olur? Allah onu size seçti diyor Cenab-ı Allah. Ve bak tabutu ona delil olarak veriyorum diyor. Alenen Mehdiyet anlatılıyor açıkça. Çok net. Sarahaten.
Bak Talut ve Calut, yani Talut o devrin Mehdi'si, Calut o devrin Deccal'ı.
Evet.
Böylece onlar Allah'ın izniyle yenilgiye uğrattılar. Ebced'i iki bin yirmi dokuz tarihini veriyor. E kardeşim yani bu mucize. Niye üç bin dört yüz on sekiz değil?
Maşallah.
Niye bin beş yüz on beş değil? Niye dört bin yedi yüz elli sekiz değil?
Tabii.
iki bin yirmi dokuz tarihini veriyor.
Maşallah.
Davut Calut'u öldürdü. Yani manen deccaliyeti yok ediyor. Yerle bir ediyor inşallah. Allah da ona mülk ve hikmet verdi. Yani hakimiyet, hakimiyet ve hikmet. Güzel konuşma verdi. Onu diledi, ona dilediğinden öğretti. Allah alemlere karşı büyük fazl ve ihsan sahibidir. iki bin yirmi dört Ebced'i. Dolu ayetler maşallah. İşte bunlar Allah'ın ayetleridir. Onlar sana bir hak olarak okuyoruz diyor Cenab-ı Allah. Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Sen de gönderilen elçilerdensin, Mehdilerdensin diyor Peygamberimize Cenab-ı Allah. Bak bugün bizim Calut'a ve ordusuna karşı koyacak gücümüz yok dediler. Zayıflık. Zayıflık anını anlatan bir şey. Güçlülük. Onun ebcedi de bin dokuz yüz kırk iki yılını veriyor. İkinci Dünya Harbi'nin devri.
Maşallah.
Bugün bizim Calut'a ve ordusuna karşı koyacak gücümüz yok diyorlar. Deccaliyetin başlangıç yılları. Deccaliyetin en azgın yılları. Bak bin dokuz yüz kırk iki yılını veriyor. Hayrettir Bakara Suresi. Dolu. Meryem oğlu İsa Mesih'e de apaçık belgeler verdik. iki bin on yedi.
Maşallah.
Onu Ruhul Kudüs'le destekledik. Evet. Allah tağutu tanımayıp Allah'a inanırsa diyor bir insan için, o sapasağlam bir kulpa yapışmıştır. Hablullah'ın metin, uhretul muska, Allah'ın kopmaz koparılmaz ipi. Sıratın müstakim, o sapasağlam bir kulpa yapışmıştır, şeytan Allah'a sığınırım. Bunun kopması yoktur diyor Cenab-ı Allah. Kopmaz diyor. Allah'ın kitabına bağlandın mı kopmak, yıkılmak yok. Allah işitendir, bilendir.
Kardeşim Bakara suresinin içi sırlarla dolu. Bir tane, iki tane, on tane, yirmi tane değil. Gün gelecek rahat rahat anlatacağız. Ama şu an <laughs> söyleyemiyoruz. Nasıl söyleyeyim yani? Çok fazla konu var. Harun ailesinden arta kalanlar. Şimdi açsak bu ayeti bambaşka anlamlar çıkacak. Anlatamıyoruz. Vakit gelince anlatabiliriz inşallah.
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 Evet. Bakın bunu hiç kimse unutmasın. Allah size Talut'u Mehdi olarak, Melik olarak gönderdi diyor Allah. Bir tane ebcedi var bak, bir tane. bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Çok net.
Maşallah.
bin dört yüz yıllık tarihte ya. Değil mi?
Gerçekten.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz olabilirdi, yetmiş yedi olabilirdi. İlla ki Mehdi'nin tarihini veriyor bak. Tam.
Maşallah.
Tam geldiği tarihi. Allah size Talut'u Melik olarak gönderdi diyor Allah. Gönderdi. Bir yerden bir yere geldi anlamında. Gönderdi. Vazifeye başladı diyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Doğrusu Allah size onu seçti. bin dokuz yüz doksan altı ve onun bilgisini ve bedeni gücünü artırdı. Allah kime dilerse mülkünü verir. Allah, doğrusu Allah size onu seçti. Şeddeli iki bin yirmi yedi tarih veriyor aynı zamanda. Bak, bin dokuz yüz doksan altı ve iki bin yirmi yedi.
Maşallah.
Mehdiyet'in iki hayati e, tarih dönüm noktası. İnşallah. Bak, Allah kime dilerse mülkünü verir. Haset etsen de, çırpınsan da, Mehdiyet'i durdurmak istesen de, şahsı manevi desen de, Mehdi öldü mezarın altında desen de, üç yüz sene sonra gelecek desen de, niye bizim tarikattan çıkmıyor desen de yine durduramaz.
İnşallah.
İlla ki Mehdi çıkar.
İnşallah.
Bak onun hükümdarlığının belgesi size tabutun gelmesi olacaktır. Çok net ifade. Tabutu gördüğünüzde o odur diyor Cenab-ı Allah. Kutsal sandık. Onda Rabbinizden bir güven duygusu ve huzur. Ferahlayacaksınız diyor Allah. İçinize bir güven duygusu gelecek. Kalbinize bir ferahlık gelecek diyor. Üzerinizdeki o ağırlık, sıkıntı gidecek. Kuşkular gidecek. Kesin kanaatiniz gelecek diyor Allah. Ferahlayacaksınız diyor.
İnşallah.
Musa ailesinden ve Harun ailesinden arta kalanlar var. Listesini Resulullah hadislerde uzun uzun vermiş. O kutsal emanetler neler olduklarına dair. Bütün parçaları tek tek sayıyor Resulullah. Şu, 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 şu hepsini sayıyor.
Onu melekler taşır diyor Allah. Yani istediğiniz kadar arayın. Bak İsrail arıyor.
Evet.
Gece gündüz arıyor. Şu anda da faaliyet devam ediyor. Evet. Sürekli bu kutsal sandık aranıyor. Bak masonlar ayırıyor. Tapınak şövalyeleri ayrı arıyor. İsrail hükümeti çok büyük bir bütçe ayırdı bulabilmek için kutsal sandığı. Arıyorlar. Allah ne diyor? Onu melekler taşır. Allah meleklere korutuyorum diyor.
İnşallah.
Görsen de göremez. Girersin mağaranın içinde, gözünün önündedir. Üstünü bir toz kaplamıştır. Kaya zannedersin.
Maşallah.
Göremezsin. Yedi sülalen bir araya gelse yine göremezsin.
İnşallah.
İnşallah. Üstüne çıkıp oturuyor, haberi olmuyor. <laughs> Yok burada ya diyor. Eğer inanmışlarsanız bunda şüphesiz sizin için bir delil vardır diyor Allah. Bunda bir delil var diyor size. O delili hiç kimse görmezden gelemez.
İnşallah.
üç bin yıl sonra kutsal sandık bulunacak. üç bin yıl sonra inşallah.
Maşallah.
İnşallah.
Elhamdülillah.
Yani aynı orijinal haliyle, orijinal güzel. Zaman zaman tabii o sandık çıkarılmıştır. Yani tarihin çeşitli bölümlerinde. E, fakat üç bin yıllık önceki orijinal haliyle. Akasya dalındandır sapı ve altın kaplama. Büyük sandık. Hazreti Musa küçük canım benim o, o sandığın içindeydi. İşte annesinin içine koyduğu sandık. Akasya ağacından yapılma sağlam bir sandık. Ee, Firavun onu saklamış o sandığı. Ona, ona şey olsun yani çocukluğunun bir hatırası olsun diye. Ee, Musa'yı bulduklarını saklamışlar. Çünkü çocuk yanlarında baktılar Hazreti Musa'ya. O sandığı saklamışlar. İşte o sandık kutsal sandık oldu sonra. Üstü altın kaplandı. Akasya dalıyla kulplar yapıldı. Ee, böyle kanatlı çocuk motifleri var üstünde. Büyük.
Evet.
Küçük çocuk motifleri var ama saf altından kaplandı her tarafı. Ama özel bir yapısı var. Yani içinde özel bir taş var. Yeşil bir taş. Onu da göreceğiz.
Maşallah. İnşallah.
Efendim. İlginç bir sandık. Acip bir sandık. Ee, herhangi bir insan sahibi açmazsa adamı yakar söyleyeyim. İlla ki sahibi açacak. Onun açılışı için de özel e, izin gerekir inşallah. Cenab-ı Allah'tan inşallah.
İnşallah.
Evet. Hakkın Habibinin sevgi.
Evet, vahiy ile e, e, imal etmiştir Hazreti Musa sandığı, yani düzenlemiştir. E, akasya ağacından şitaim denilen ağaçtan yapılmıştır. İbranice şitaim. E, dörtgen bir kutu gibi. Bu sandukanın içi ve dışı saf altına kaplamıştır. Yani yirmi dört ayar altın, saf altın. E, o işte levhalardan biri onun içerisinde. Taş levhalardan bir tanesi. Efendim. Altın bir kasede. Efendim. Evet, yaklaşık şu tarzı göster. Evet, görünümü bu şey tarzda. Yani orijinaline aşağı yukarı aynı benziyor, evet. Asası, Harun'un asası var içinde inşallah. Normalde üstü çadırla örtülüyor bu sandık. Öyle ulu orta herkese göstertilmiyor. Çadırla kapalı üstü. Üstü de bir örtüyle kapalı ayrıca. Efendim. Eğer e, yani farz edelim izinsiz birisi açarsa e, sandıktaki e, oluşan elektrik o insanı etkisiz hale getiriyor, açanı. Yani öyle bir düzeneği var sandığın. Yani herhangi bir sandık değil. İstediğin gibi kapağını açıyorsun, öyle bir şey yok. Ve o vasfını sürekli muhafaza eden bir sandık. Bu sandığın e, kaç e, Hazreti Musa tarafından götürülmüştür. Firavun'un en bozulduğu nokta bu olmuştur.
Evet.
<laughs> Yani yani acayip e, ızdırap duymuştur.
Maşallah.
Sandığı götürdü diye. <laughs> Yani Firavun çok önem veriyordu sandığa çünkü. Evet. Hiç kimsenin dokunmasına müsaade edilmemiştir. Çölde beraber taşımışlardır. Hazreti Musa çölde kırk yıl gezdi ya. Sürekli yanında taşımıştır o sandığı. Yani kırk yıl yanında gezdirdi inşallah. Gizli bir mağarada saklandığı söyleniyor. Mabet dağıldığı zaman hasar görmedi yani. Hiçbir şey olmadı. Muhafaza ediliyor.
Bir ferahlık veriyor bu sandık. Yani bu çok önemli, büyük bir mucizedir. Yani onun yanına gelen, o sandığa gelen, yaklaşan insanlarda sinirsel bir ferahlama, üstünde bir ağırlık varsa üstünden gidiyor. Yani sinirsel gerginliği varsa üstünden gidiyor. Yani alenen bir ferahlık ve huzur duyuyor.
Maşallah.
Onun için tabutu sekine denir. Sükunet sandığı. Ya bir mucizedir bu. Yani mesela adam asabi, gergin veyahut bir psikolojik rahatsızlığı var, şeyi var. Sandığın yanına geldiğinde ferahlıyor birden. Yani Kur'an'da da bu geçiyor zaten. Açık açık söylüyor Cenab-ı Allah. Ee, Rabbinizden şeytan Allah'a sığının bir güven duygusu ve huzur. Güven duygusu geliyor insana. Bir de huzur, ferahlık duyuyor şahıs. Yani sadece o sandığın yanına gelmesiyle. Ee, Allah'tan gelen ferahlığın mahiyetiyle ilgilenmiş müfessirler, insan suretine sahip hoş bir esentiye, e, esintiye, nefese benzetmişlerdir. Yani e, güzel bir nefes gibi. Sandığın yanına gelince insanlarda bu ferahlık oluşuyor. Peygamberlerin kalplerinin içerisinde yıkandığı bir leğen gibi diyorlar müfessirler.
Maşallah.
Maşallah. Hazreti Musa'nın asası, Musa ve Harun'un ayakkabı ve elbiseleri. Sandalet tarzında ayakkabı. Köseleden, altı köseleden yapılmış ayakkabı. Ve elbiseleri, gömlekler. Yani büyük sandık, dolu bir şey yani inşallah. Manna, yani kudret helvasından bir kap içinde kapalı olarak orijinal manna. Orijinal Tevrat levhası. Bu Teberi tefsirinde geçiyor. Tusi ve Farid'in aynı e, Suyuti'nin eserinde var. Suyuti'nin bir, bire beş yüz altmış üç. Daha önce sandığı e, Filistinliler ele geçirmişler. Fakat acayip felaket ve bela yağmış. <laughs> Sandık onu korkup geriye götürüp vermişler. O zaman Filistinliler e, putperestler yani. Onun için Filistin'in ismini alması doğru değil Filistinlilerin. Yani putperest bir kavmin ismi de Filistin. Onlar gittiler durduk yere Müslüman topluluk Filistin ismini aldılar. Biz mesela bir Müslüman ana değil mi? Nemrudi der miyiz ya?
Tabii. Tabii.
Firavuni der miyiz? Ne gerek kardeşim böyle isim alıyorsunuz?
Tabii.
Elhamdülillah ismimiz Müslüman yani. Hiç alakası yok. Sonradan o ismi aldılar.
Evet.
Bölgede İsmaili'dir onlar. İsmailiye. İsmaili Müslümanlar. Hazreti İsmail'in soyundan gençler, insanlar.